Arkadaşlar merhaba. Bugün gündemde sinir bozucu bir olay var. Halil Konakçı. Bazılarınız tanıyordur, merak etmeyin. Tanımayanlar hiçbir şey kaybetmiyor. Bir zamanlar kafasına fes geçiren bir adam vardı, hatırlarsınız. Maraş dondurmacısı kılıklı bir adam. Evet evet adam. Parantez içinde adam. İşte onun devamı desek çok da yanlış olmaz sanırım. Bu parantez içerisinde adam şu açıklamalarda bulundu. Hatay'ın çoğunluğu Arap'tır. Kürt ve Arap kardeşlerimiz var orada. Hala da öyle, o zaman da öyleydi. bin dokuz yüz otuz sekize kadar Fransız işgalindeydi. Sınırın içinde mi kalsın, dışında mı kalsın tartışmaları vardı. Ezan yasağı bin dokuz yüz otuz ikide geldi. Fransızlar ezanı Hatay'daki Müslüman köylerinde, camilerinde yasaklamadılar. Yine Fransız işgalindeki Hatay merkezinde, köylerinde ezan Allahu Ekber diye okundu. bin dokuz yüz otuz sekizde Hatay, Türkiye topraklarına katıldığında ilk yapılan iş ezanın yasaklanması oldu. Yani Fransızın yapmadığı zulmü bu topraklarda yaptılar. Arkadaşlar bu nedir ya? Hani yemin ederim bu açıklamayı yoldan geçen bir deli yapsa vallahi dikkate almam. Evet haklısın der geçerim. Ama bizim vergilerimizle devletten maaş alan bir din adamının bunları söylemesi skandaldır. Bu adamın derhal görevinden alınması gerekiyor arkadaşlar. Bu ifade özgürlüğü değil, apaçık yalan ve iftira. Türk toprağı olan ve bölge yönetiminin ve halkının isteğiyle Türkiye topraklarına katılmış olan bir ilin Arap toprağı olduğunu iddia etmek, kusura bakmayın, akıllı bir insanın söyleyebileceği bir şey değil. Ben bu adamın tutuklanmasını doğru bulmuyorum bu arada. Dediği şey en nihayetinde bir yere kadar, hadi bir yere kadar ifade özgürlüğüne girebilir. Ancak bir devlet kademesindeyken devleti bu şekilde kötülemek, devlete zalim demek sonunda ceza gerektiriyor. Bakın arkadaşlar, Türkiye'de ezan yasağı diye bir şey hiçbir zaman olmadı. Türkiye'de sadece Arapça ezan yasaklandı. Türkçe ezan okutuldu. Ki olması gereken bence o zaten. Ezan Türkçe olmalı. Namaz Türkçe kılınmalı. Kur'an'da emredilen şeylerin dışında bir din oluşturulmuş ve bu insanlar bu dine inanıyorlar. İslam bu değil. İslam bir Arap dini değil. Arap seviciliği yapacağız diye tarihi iftira atmayın. İnsanların günde beş kez duyduğu bir şeyi anlamadan duyması ne kadar mantıklı geliyor size? Hayır, bu mantıklı değil. Doğru da değil. Dün gece yaptığımız yayında çok fazla teoloji konuştuk. Dinleyenler hatırlayacaktır. Allah ya da Tanrı. Türkçe de biliyor ve Arapça kutsal bir dil değil. Fransızlar tabii ki Hatay'da Arapça ezan okumasını destekler. Fransızlar tabii ki tarikatları destekler. İngilizler tabii ki bunları destekler. Çünkü ezan Arapça okunduğu zaman siz ne dediğini anlamayacaksınız. Çünkü tarikatlar içerisinde beyniniz yıkandığı zaman onlara karşı koyamayacaksınız. Fransızların yapmadığı zulüm derken ne demeye çalıştığını hala anlamak istemiyorum cidden ya. Bakın size yemin ediyorum. Cidden yemin ediyorum. Malum terör örgütünün lideri bile bunu söylemez ya. Hatay Arap toprağıdır ve Türkiye bölgeye zulmetmiştir demez, diyemez. Bunu emin olun onlar bile yapmaz. Bu tarih bilmezliktir. Sömürge ve Fransa hayranlığıdır. Arap hayranlığını geçtim. Fransız sömürgesini övmek felaket bir şey arkadaşlar. Bakın Fransız sömürgesi diyorum. İngiliz sömürgesini savunanları bir yere kadar anlarım. Çünkü İngilizlerin sömürge politikasını biliyorsunuz. Sömürdükleri yeri bir yandan geliştirirler. Ancak Fransa gibi zalim bir sömürge gücünü savunmak, işgal ettiği bölgelerdeki sadakati zulümle, katliamlarla, baskıyla sağlayan bir sömürge gücünü savunmak ve Türkiye bölgeye zulmetti demek ayıptır, günahtır. Fatih Altaylı bu konu hakkında çok güzel bir şey yazmış. Bu sözleri esad etse yeri göğü inletecek olanlar, yerli ve milli diyerek mangalda kül bırakmayanlar, son kale olarak milliyetçiliğe sığınanlar, Türkiye'deki gerçek milliyetçiler, vatanseverler, Atatürkçüler bu sözlere ne tepki gösterecek? Bu açık ve net ihanettir arkadaşlar. Teolojiden bağımsız bir şekilde konuşuyorum. Bakın onu başka bir videoda yine tartışırız. Ancak Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bir din adamı bunları söyleyemez. Hakikaten buna çok sinirlendim. Cidden empati kurun.
Esad çıkıp Hatay bir Arap toprağıdır. Türkiye bölgeye geldikten sonra bölge halkına zulmetti. Fransızların yapmadığı zulmü Türkiye yaptı dese ne tepki verirdiniz? Ortalığı ayağa kaldırırdınız değil mi? Evet, ben de bunu yapardım. Sinirden deliye dönerdim. İşte bunu daha da kötüsü dışımızdan bir düşman değil. İçimizden parantez içerisinde bir düşman bunu söylüyor. Bu varlığın derhal görevden alınması gerekiyor. Adam demeyeceğim. Hak ettiğini düşünmüyorum. Benim dinimi böyle varlıklar temsil etmemeli. Üstelik benim vergilerim bu insanın cebine gitmemeli. Siz de fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.